Hepinize merhaba. Şimdi sizinle birlikte biraz dergi köşemde vakit geçirmek istiyorum. Hazırsanız gidelim. Burası benim dergi köşem. Burada benim dergilerim var. Evde vakit geçirmek için almıştık. Benim çok hoşuma gitti. Meraklı Minik ve Bilim Çocuk. Tavsiye ederim. Burada böyle bir keşif aracı yaptım kendim. Bilim Çocuk dergisinden çıktı. Şöyle kartonu birleştiriyoruz. Arkada da yapılışı var. Yani ay nasıl ne yani gerçek hayattaki oluşu. Burada da işte birleştirerek yaptım. Şöyle maket. Burada da böyle karton bebekler var. Mühendis bebek, bebekler adı. Meraklı Minik dergisinden çıktı. Ee, burada böyle kıyafetler, kıyafetleri var. Arkasındaki e, şu şeritlerle bu, bunları takabiliyoruz. Mesela şöyle arkasına takıp giydirebiliyoruz. Ve bunlarla da eğlenebiliriz böyle. Bu şekilde. Ee, burada Meraklı Minik kitabı. Bu Meraklı Minik'ten çıktı. Bu da Bilim Çocuk'tan çıktı. Düşün, bul, tasarla, çiz kita- etkinlik kitapçığı. Ee, burada böyle bunları eklemeler yapıyoruz iste- istediğimiz gibi. Burada da önerilerde bulunuyor. Bu şekilde. Burada da satrancı anlatıyor. Şöyle her sayfada bir e, oyuncunun <laughs> yani piyon ve diğer oyuncuları anlatıyor. Şu şekilde. E, bu da Bilim Çocuk Orkestrası. Adı üstünde Bilim Çocuk'tan çıktı. Böyle e, hep çaldıkları aletlerin ismi arkasında yazıyor. Şu şekilde mesela keman, viyo, violonsel, böyle değişik değişik şeyleri gösteriyor. Buna da biraz uğraşmıştım. Şöyle kartondan çıktı. Böyle. Ee, burada da kartlar var içinde. Bu ikisi Bilim Çocuk'tan, bu da Meraklı Minik'ten çıktı. Burada e, oyunlar var. Sınıfça oynanabilecek oyunlar. Bazıları az kişiyle de oynanabiliyor. Şu şekilde. Burada e, oyunun ismi ve resmi. Arkasında da nasıl oynandığı. Mesela dediğimi yap, yaptığımı yapma. Başını kaşı diyor ama elini çırpıyor. Böyle şaşırtmacalı oyunlar var. Ee, burada hayvanlar var. Perde ayaklı hayvanlar. Şu şekilde resmi ve ismi. Arkasında da nasıl bir hayvan olduğunu anlatıyor.
Sonra burada da Meraklı Minik robot tamamlama kartları. Böyle robotlarla, robot kartlarıyla oyunlar oynayabiliyoruz. Bunları tamamlayarak. Mesela bunun başını bulmaya çalışıyoruz ve ayak, başını ve ayaklarını bulmaya çalışıyoruz. İki kişilik oyunlar da var. O da dergide geçiyor zaten. Kartlar böyle. Şimdi size bu kutuların nasıl yapıldığını göstereceğim. Ee, bu dergilerden ek olarak çıkıyor. Ben bu e, çizgili yerlerinden ayrıl, ayırıp geliyorum. Ben şimdi kartondan bu parçayı ayırdım. Böyle zaten kolayca ayrılıyor elle. Ee, şimdi burayı katlama çizgilerinden katlayacağım. Şöyle. Şu şekilde ayırıyorum. Katlıyorum yani. Şimdi e, bu beyaz kısımlara yapıştırıcı sürüp şöyle birleştireceğim. Böyle. Buraya, e, burada zaten şu delikten geçerek kapanacak. Ben buralara yapıştırıcı sürüp geliyorum. İşte kutumuz hazır. Buralara yapıştırıcı sürüp yapıştırıyoruz. Ve kapağını da buradan geçirdik mi tamamdır. Ee, bu dergileri de daha önceden almıştık. Ama ayrıca size göstermek istediğim şeyler daha var. Ee, burada üç tane zeka oyunları kitabı var. Böyle derecelendiriyor. Birinci zorluk, ikinci zorluk, üçüncü zorluk diye biliyorum. Burada da geri dönüşüm atölyesi var. Mesela burada malzemeler yazıyor. Atıkları böyle değerlendiriyoruz. Mesela çorap yazıyor, yapıyoruz burada eski kazaktan. Bu şekilde. Bu da noktaları birleştirme kitabı. Mesela buradan e, bisiklet yap, yapmışım noktaları birleştirerek. Böyle. En arkada da resimlerin şeyleri yazıyor. Birleştirince çıkan resimler yani. Bu şekilde. Ben de böyle vakit geçiriyorum. Bugün sizinle bunları paylaşmak istedim. Ben bir açıklama yapmak istiyorum. Bazı videolarımda e, yorumlar kendiliğinden kapanıyor. Bunu daha önce de söylemiştim. E, bu benim elimde değil ama yorumlar açık olduğunda bana ne hakkında videolar çekebileceğimi yazabilirsiniz. Beni izlediğiniz için teşekkür ederim. Hoşça kalın.